Herkese merhaba, Racing Bureau'dasınız. Bugün benim için özel bir videoyla karşınızdayım. Çünkü kendi yaptığım, kendi geliştirdiğim uygulamayı tanıtacağım size. Racetrack Notes uygulamasını tanıtacağım. Bu uygulama kısaca pist haritaları üzerine notlar alarak e, çalışmanızı ve hızlanmanızı sağlayan, yani hızlanmak size kalmış tabii, hızlanmanızı sağlayan bir uygulama. E, ama önce biraz hikaye, buraya nasıl geldim ve e, bu uygulamanın arka planı nedir? Ee, kısaca ondan bahsedeyim. Şimdi biliyorsunuz sim yarışçıları olarak ya da sim yarışçıları demeyeyim sadece, bütün yarış pilotları olarak söyleyeyim. Her zaman daha fazla hızlanmanın yollarını arıyoruz pistte. O nokta bir nokta iki saniyeyi nereden alabilirim? Hangi virajdaki sürüşümden kırpabilirim acaba daha iyi bir süre yapabilmek için diye bunun için çabalıyoruz. Kullandığımız çeşitli yöntemler var. Tabii antrenman yapıyoruz bol bol, setuplar geliştiriyoruz, telemetri verilerini inceliyoruz ve tekrar çıkıyoruz, sürüyoruz. Bazı pilotlar çok kısa sürede en iyi pist zamanına erişebiliyorlar. Ee, sizi bilmiyorum ama benim için en iyi pist zamanına erişmek için oldukça antrenman yapmam gerekiyor. Pisti çalışmam, anlamam, idrak etmem ve böylece en iyi süreye ulaşmam gerekiyor. Antrenman yaparken kullanmayı sevdiğim metotlardan bir tanesi de görsel çalışma. Görsel çalışma aslında birçok pilot, koçu, takım çalıştırıcı kişiler tarafından önerilen de bir yöntem aslında. Ben daha önce bir pisti nasıl çalıştığımı bir videoda anlatmıştım. Orada işte gidip pistin nerede olduğuna bakıyorum, hangi ülkede, hangi şehirde, hava durumu nasıl, işte viraj yapıları nasıl, İnternette belli sitelerde pist haritaları bulunuyor. Çıktısını alıyorum haritanın ve sonra mesela bir video seyreder, seyrettiğim şey üzerine notlar alıyorum. Yani bu pilot nerede acaba fren yapıyor, çıkışı nasıl vesaire gibi. Bu notları aldıktan sonra pist haritasını koyuyorum önce önüme. O bir anda kenarda dururken ben de pistte tur atmaya çıkıyorum. Tabii bu sefer benim sürüşümden de kaynaklı, benim stilimle de alakalı ya da belki pistte bir takım değişiklikler oldu, onunla ilgili olabilir. Bir takım notlar daha ortaya çıkıyor ve bu notları geliştiriyorum. Diyorum ki mesela bu virajda böyle hafif bir yükselti var ya da bir körbler daha kalın, burada biraz coasting gerekiyor ya da bir hafif bir frene dokunmak gerekiyor falan gibi. Bu notları da e, alıp şeyi geliştiriyordum. İşte Racetrack Notes bütün bunları, yani bütün benim çalışma yöntemimi bir uygulama içinde kurguladığım ve tasarladığım bir yardımcı araç. Şimdi bir bakalım içinde neler var. Uygulamayı açtığımızda basit bir arayüz tasarımı var zaten. Sol tarafta istediğimiz pisti seçiyoruz. Sağ tarafta da seçtiğimiz pistin bilgilerini görüyoruz.
Barcelona pisti, Brands Hatch, Imola, İstanbul Park. İstanbul Park'a bakalım mesela. Kısa bilgiler oluyor. Önce pist hakkında genel bilgi. İşte bu pist nerede, nasıl? on bir tane pistle açıldı bu arada uygulama. Her ay iki üç tane yeni pist ekleyerek bu pist veri tabanını büyütmeyi düşünüyorum. Şu anda iki üç tanesini eklemek üzereyim. Enteresan bilgiler yer alıyor. İşte bu pist kim tarafından tasarlanmıştır, işte ne olmuştur, ne bileyim en önemli pist zamanı kimdeydi ve de bir takım tarihi olaylar vesaire, böyle bir fun fact gibi bir şey. Sonra pistin nerede olduğunu görüyoruz. Bu Apple Map kullanarak interaktif bir harita. Yani buradan şöyle zoom yaparak tam olarak yerine bakabiliyoruz. Mesela başka bir yere bakalım. Laguna Seca'ya bakalım. Neredeymiş? Evet. Kaliforniya'daymış. Ama asıl tabii önemli mesele, geliyoruz şuradaki düğmemize, pist notları oluştur kısmına. Elimize iPad kalemimizi aldığımızda burada istediğimiz seçeneği alarak burada isterseniz çizebilirsiniz, isterseniz böyle notlar yazabilirsiniz. Dışarı dikkat et, elli işareti, fren. Mesela burayı gaz keserek döneceğiz. Mesela önemli düzlükleri yeşille işaretleyelim. Hız kaybetmememiz gereken. Buraya ne diyeceğiz? Kör nokta. Tepeden önce frenaj. Ve güzelliği, bu notları aldıktan sonra kapadınız. Başka pistlere tıkladınız. İstediğiniz zaman açtığınızda en son notlarınız burada duruyor olacak. Laguna Seca'ya baktık. Le Mans'a bakalım. Mount Panorama. Nürburgring, Nordschleife yakında gelecek. Bu G P track sadece. Ve e, Barcelona var. Evet, böylece kısa bir tur atmış olduk uygulamada. Racetrack Notes şu anda sadece iOS on beş sıfır üzeri ve iPad'de çalışıyor. Neden bu kadar dar bir şeyde çalışıyor diyecek olursanız, ben şu anda iOS development yapabiliyorum. <laughs> Bu yapabildiğim kadarıyla iPad uygulamasını piyasaya sürdüm. Onun dışında söyleyebileceğim, şu anda sadece İngilizce, Türkçesini yapmaya başladım. Yani Türkçe metinlerde problem yok. Türkçe uygulamayı nasıl geliştireceğim, yani çok dilli bir uygulamayı nasıl geliştireceğim konusunu çalışıyorum. Onu da yakında yapmak üzereyim. Bana katkı yapabileceğiniz nokta, eğer iPad'iniz varsa App Store'a girip uygulamayı indirip beş yıldız verebilirsiniz. Hatta olumlu, olumsuz fark etmez bir geri bildirim verebilirseniz çok mutlu olurum. Bu videoyu da aynı şekilde yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınız varsa sorabilirsiniz comment bölümünde. Orada mutlaka elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Genelde yine çalışacağım. Eğer iOS konusunda ya da Pist notları konusunda olabilir. Herhangi bir katkı yapmak isterseniz seve seve bu katkıyı almak isterim. Bunun dışında pist fotoğraflarına ihtiyacım var. Elinde güzel pist fotoğrafları olan varsa ismini yazarak, referans göstererek, e, kullanmak isterim uygulamada. Aklıma gelenler bunlar. Uygulama geliştikçe güncellemeler geçeceğim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.